Biz arkadaşlarla oturuyorduk kafede. Böyle bir anda bir baktık arkadaşlar dedi ki Lamborghini işte. Biz de baktık arabaya. Ondan sonra araba milyonluk olduğunu söylediler. Sonra buradan ite- iterek götürdüler. Dedim bu araba nasıl milyonluk? Öyle bir şaşırdık yani. İttirerek araba götürdüler. <laughs> Herkes şaşırdı zaten, böyle arabayı iterek götürmeleri herkesi şaşırttı. Biz de şaşırdık.
Başta ben zannettim hani hızmız yapacak, şaka yapıyor zannettim ama gençleri aracı iterek götür, götürdüklerini de gördük. Herhalde muhtemelen bir elektronik bir arıza falan vermiştir. Kocaman milyonluk e, dolar değerindeki araba böyle yolda kalacağını kimse tahmin <laughs> etmedi yani. Yani böyle lüks bir araç e, yani böyle sokak ortasında itilerek götürülmesi biraz komik duruma düşüyor gerçekten.